Arkadaş edinmek. İslam'da helal lokmanın özel bir yeri vardır. Vücudun salahı ancak helal lokma ile mümkündür. Neydi belirsiz bir lokma insanın 40 günlük ibadetini setreder, örter. Belki bugün kardeşlik bağlarımızın kopuşu, zayıflayışı bu nedenlere dayanır. Hak hukuka riayetsizlik, Yunus Emre'mizin dediği gibi, eline geçeni yersin, diline geleni dersin, böyle dervişlik dursun, sen derviş olamazsın diyor. Bakın helal lokma için bir takım hikmetli fıkralar zikretmişler. Ahmed-i Bican, Muhammed-i Bican. Bunların ikisi de Hacı Bayram-ı Veli'nin talebeleri. Gelibolu'da metfunlar. Birkaç sene önce Hazreti Allah bize de ziyaret etmek nasip etti. Muhammed-i Bican biraz böyle meczubi hali varmış. Ahmed-i Bican memleketin büyük camisinin imamı. Ama ağabeyisi çok seyrek geliyor camiye. Bir gün annesine şikayet etmiş. Neye gelmiyor abim camiye? Ben hep camideyim demiş. İnşallah o da bizi görmeyi bilir. Nitekim kısa bir zaman sonra camide abisini görmüş. Vaaz ederken hep tebessüm ediyor, gülüyor. Buna da canı sıkılmış Ahmet-i Bican'ın. Bu sefer de annesine, abim camiye geldi gördüm ama durumu hiç de iyi değildi. Hayırdır inşallah oğlum. Bütün vaaz süresince güldü.
Büyük oğluna annesi sormuş, nedir bu yaptığı? Kardeşim demiş, kürsüde Hızır Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam'ı anlatıyordu. Biz de kardeşimizin vaazını Hızır Aleyhisselam ile dinliyorduk. Arada bana diyordu ki sanki yanımızda bulunmuş yahu. Ne güzel anlatıyor, nasıl tarif ediyor. Ben de buna gülüyordum. Ahmet-i Bican'a annesi bu durumu anlatınca abim Hızır Aleyhisselam'la teşerrüf etmiş, görmüş, konuşmuş, arkadaş olmuş. Ben niye olamadım anne demiş. Bunun nedenini sormuş. Annesi de demiş ki, oğlum ben abine hiç abdestsiz süt vermediydim. Sana birkaç sefer bunu ihmal ettim, mecbur kaldım. Abdestsiz süt verdim. Ola ki Cenab-ı Hak bu perdeyi bu nedenle senin önüne çekmiştir. Eskiler bu gibi şeylere çok titizlik gösterir, bu gibi şeyleri çok inceler ve harfiyen tatbik etmeye gayret ederlerdi eskiden. Rabbim bize de inşallah eski güzelliklerimizi tekrar lütfedip böyle inceden inceye dini kurallara uymak, yavrularımızı maddi manevi, zahiri batini gayet güzel yetiştirmeye gayret etmek nasip etsin inşallah.